Rezum, iyi huylu prostat büyümesinde kullanılan minimal invaziv bir tedavi şekli. Normal şartlarda medikal tedaviden, yani ilaç tedavisinden fayda görmeyen hastalarda farklı cerrahi tekniklerde biz cerrahiler uyguluyoruz. Bunlar tur prostatektomi gibi, HoLEP cerrahisi gibi veya nadiren de kullanılan açık prostatektomi gibi ameliyatlar. Bu ameliyatlar genel itibariyle anestezi altında uygulanan ameliyatlar. Rezum cerrahisinde ise hastanın idrar yolundan girilerek lokal anestezi altında yaklaşık 10-15 dakika süren ve prostatın idrar yolunu kapatan alanlara su buharı verilerek o bölgenin nekroza gitmesiyle yolun açılmasıyla karakterize bir cerrahi tekniktir. Bu cerrahi teknik genel itibariyle bu biraz önce saydığım ameliyatlardan sonra meninin geriye kaçmasını istemeyen genç hastalarda ya da anestezi alamayacak hasta grubunda uygulanmaktadır. Burada lokal anestezi altında idrar yolundan girilerek prostatın yolu kapatan loblarına bir iğne yardımıyla su buharı verilmekte ve bu su buharı verildikten sonra yaklaşık 15 dakika içinde işlem tamamlanmakta ve hastamız aynı gün taburcu olmaktadır. Özel hasta gruplarında Rezum tedavisi minimal invaziv bir cerrahi olarak uygulamaktayız.